Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yeni bir videomuza ve sezon 19'un yeni Royal Pass'i geldi. Royal Pass'lerimiz açıldı arkadaşlar. Bugün Royal Pass'i fullleyeceğiz. Umarım Royal Pass'i fullledikten sonra gerçekten değecek ve değmeyecek bilmiyorum ama değeceğini umuyorum. Bugün arkadaşlar 9489 UC'miz var. Biz bu 9000 küsür UC ile Royal Pass'i fullleyecek miyiz? Ben diyorum fullleyeceğiz çünkü çok basit bir işlem var arkadaşlar. Size de tavsiye ediyorum. Şöyle bir Royal Pass'i bir görelim ilk başta. Bakalım Royal Pass'imizde neler var arkadaşlar. Yalnız ben göremiyorum burada arkadaşlar. Ah, vallahi gördüm. Böceklerin kraliçesi seti diyor da arkadaşlar ben hiçbir şey göremiyorum çünkü son gelen güncelleme ile ilgili sıkıntı. Neyse biz asıl UC'mize yani asıl Royal Pass'imize bakalım arkadaşlar. Biraz telaffuzunda biraz sıkıntı var. Arkadaşlar yeni gelen Elite Royal Pass'te şu bahçe gözlemcisi seti bence çok güzel değil. Şöyle aslında çok tatlı, çok minnoş ama ne bileyim yani bu şeylerde ağaçların arkasında vesaire cover aldığınız zaman işte siper aldığınız zaman bu birazcık şey gibi gözükür yani kaba gibi gözükür. Şuraya vursa bile hasar yiyeceksiniz. Neyse minimize bakalım. Böceklerin kraliçesi mini gerçekten çok çok güzel. Ondan sonra şöyle bunun kafası da var arkadaşlar. Çok güzel bence. Ondan sonra motor veriyor vesaire. Bakalım ekstra neler verecek ona bakıyorum. Çanta veriyor. Çanta bence mükemmel arkadaşlar. Ben şahsen çantayı beğendim. İlk defa bu arada sizlerle beraber bunu açıyorum. Daha önce izlemedim. Zaten her sezon verdiği gibi bu sezonda uçağı veriyor. Kadim sarmaşık kaplaması seti var arkadaşlar. Yani uçak kaplaması. UMP gelmiş. Uzaylı UMP. Bence güzel şahsen. Ben beğendim. Tabii ben kullanacak mıyım? Kullanmayacağım. Çünkü ben de zaten daha önce şey var. Hani UMP var. Son seviye UMP var. Şöyle bir başlık geldi. Çok güzel yani saç şekli geldi. Aa, başlığı geçti mi ben? Yok. Ha buradaymış arkadaşlar. Şu başlık bence çok güzel ya. Ben çok beğendim bu arada. Ondan sonra AKM deseni geliyor. AKM deseni arkadaşlar. Şu AKM deseni var ya. Yükseltilebilir olsaydı acaba diyorum. Kim almazdı ki? Ben şahsen alırdım. Çok güzel çünkü. Bu arada arkadaşlar burada iki tane set var. Siz olsanız şu setimi alırdınız, şu setimi alırdınız. Böcek General setimi yoksa Böceklerin Kraliçesi setimi yorumlar kısmında da yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Ben de ne alacağımı bilmiyorum ama şöyle abi çok güzel ya.
Çok güzel ya. Bunu büyük ihtimalle şeyde de verir. Ben alırım ya diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdi Royal Pass'imize geçelim. Buradan Pass'i yükselt diyeceğiz. Buradan zaten arkadaşlar Elite Royal Pass'te 25 görev puanı da veriyor. Şuradan bunu bir alalım. Hadi bakayım. Al diyor. UC olarak alalım ya. Hepsini UC olarak alalım. Bahçe gözlemci setine mini'yi de aldık. Kaskını da aldık. Hadi bakayım. Şimdilik gerek yok. Ondan sonra buradan da bizim geçen sezondan kalan arkadaşlar Royal Pass'imiz de var. Mücevher böceği sırt çantası aldık. Mükemmel bence arkadaşlar. Çok güzel. Ayrıca arkadaşlar bildiğiniz üzere şöyle bir paket seçenekleri var arkadaşlar. 2000 UC'ye hem 20 Royal Pass rütbesi alıyorsunuz arkadaşlar. Yani 20 Royal Pass rütbesi alıyorsunuz. Bir de bunları daha sonra geri dönüşüm olarak alıyorsunuz. Mesela nasıl görevleri tamamlayarak sizlere daha sonra UC olarak veriyor. Mesela her 1000 puana size 1000 UC veriyor. Ben geçen sezon 3 paket almıştım. 6000 UC'm geri gelmişti. Bu sezonda ilk 2 taneyi mi alalım? 3 taneyi bir alalım şimdilik. Hadi bakayım. Kaç level oldu? 91 level oldu bu arada. 91 level. Bence çok iyi. Şimdi tek tek alalım bunları. Kadim sarmaşık kaplaması aldık bunu da. Şık kedi setinde aldık. Şık kedi kulaklıkları. Kızıl böcek başlığı. Harikalar diyar hakime. Abi gerçekten muazzam derecede güzel. Çok beğendim ben. Ama ben de yükseltilebilir bal kabağı hakimi olduğundan dolayı arkadaşlar kullanmayacağım büyük ihtimalle. Bunları şöyle bir geçelim. Şu an ne kadar oldu? Rütbemiz 91 level oldu bu arada arkadaşlar. 91. Şuradan da ekstra da bundan da free alalım şöyle bir şey. Bunu da alalım. Arkadaşlar biz de direkt ilk sezon yani Elite Royal Pass aldığımız için birinci ve ikinci hafta, yani ikinci hafta görevleri bir hafta önceden açıldı. Bilginiz olsun. Açmak isteyenler varsa bu şekilde açabilirler. Kaç UC'miz kaldı? 2000 küsür UC'miz daha var. Bir paket daha alabiliriz aslında. Paket daha mı alalım yoksa normal UC'mizi basalım? Normal UC'mizi bassak 880 UC'miz gidecek. 880 UC'ye değer mi? Ya daha sonra bunun geri dönüşümü olmayacağı için arkadaşlar. Buradan da 50 UC veriyor. Bence bir paket daha alalım. Arkadaşlar 4 paket olsun toplamda. Ve buradan da arkadaşlar şöyle bir şey yapalım.
Açıldı. Şu an Royal Pass'imiz full üçlendi. Arkadaşlar Discord'da şu an arkadaşlarım var. Acaba hangisini seçeyim diye onlara bir sorayım kendilerine. Hemen. Evet, şöyle bir Royal Pass'imizi de alalım. Aga ben bunu seçtim. Siz hangisini seçersiniz arkadaşlar? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ben Böceklerin Kraliçesi setini seçtim. Bence muazzam bu arada ya. Gerçekten çok çok güzel ya. Çok çok iyi abi. Şuradan da acaba sandığı aç desek ödül ön izlemesi var. Aga be. Sezon 6'dakilerini de veriyor bu arada arkadaşlar. Şuradaki. Bir de sezon 8'dekini veriyor. Bir de şunları veriyor sezon 5'teki. Şu elbiseyi falan. Şu çok güzel. Ya da şuna bir bakayım. Sezon 9'dakini vermiş. Şahsen güzel değil. Bu sezondaki vardı zaten. Bende hepsi var bunların. Acaba bir tık daha böyle bekleyip bir şeyleri mi alalım? Bilmiyorum. Bekleyelim ya bence. Sonuna kadar bekleyelim. Çünkü buradan şunu alırsak mükemmel olur. 1400 veriyor. Abi 1400. Alınır ya. Şahsen ben alırım bunu. Evet arkadaşlar şimdi Royal Pass'imizi fullledik. Gelen tüm her şeyi sizlere şöyle bir sunayım. Abi çok güzel değil mi? Şöyle bir kaskın da bu muydu? Yok kask bu değildi. Şu şu. Allah'ım. Şöyle envanterden de kaskları gizleyelim. Çok güzel değil mi bu? Çanta da verdi de süsleme vermiş bu arada. Şunu vermiş. Şahsen beğenmedim. Zaten pek de işe yaramıyor. AKM şu arkadaşlar. Çok güzel. Abi bu sezon gerçekten değer ya. Bu sezon var ya gelmiş geçmiş en iyi sezonlardan birisi. Mini keza şuna çok yakıştı. Ondan sonrasında hafif makinalarda UMP var arkadaşlar. Ben de zaten yükseltilebilir UMP var şu. Ama ben kullanmayacağım için pek de bir önemi yok. Ekstradan uçak kaplaması verdi. Şunu verdi. Paraşüt verdi sezon 19'un. Şunlar zaten biliyorsunuz pek de önemli değil. Bomba deseni verdi. Ben de mesajlı bomba var arkadaşlar. Ondan sonra başka ekstradan bir şey vermedi diyelim. Bir de ekstradan buradan işte kademe koruması vesaire vesaire falan verdi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Abone olmayan arkadaşlarımız varsa, abilerimiz, kardeşlerimiz varsa abone olup bizlere destek verirseniz seviniriz. Bu arada arkadaşlar haftada en az 3 video atmaya çalışıyoruz. Facebook'ta da Tahir Cesur yazarsanız her gün akşam saat 9'da gece 12.30'a kadar yayında oluyoruz. Veya gündüz de saat 2'den 5'e kadar yayında oluyoruz. Herkesi de yayınlara bekliyoruz. Abone olmayı ama unutmazsanız çok çok sevinirim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda.